Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu size arkadaşlar burada video. Evet arkadaşlar, sesi yani oyun yani kusura bakmayın, yani başka bir odada olmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü arkadaşlar çok ses çıkıyor ya. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir seriye başlıyoruz. Zaten Hello Neighbor serisi arkadaşlar. Herkes bilir zaten Hello Neighbor'ı. Benim en sevdiğim oyunu yükledim. Ve şu anda tabletimde arkadaşlar yüklü, birazcık kasıyor ama ben üçüncü bölüme kadar gelmeye başardım. Yani en baştan başlayacağız, seri çekeceğiz. Bu serinin tarihleri. Tarihine başlayalım. Haydi bismillah. Ben konuşmayacağım. Evet arkadaşlar, az önce birisi geldiği için tekrardan arkadaşlar başlamak zorunda kaldım.
Hı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu yanlışlıkla durdurmadım. Özür dilerim. Arkadaşlar yani bu kadar olsun. Daha fazla Neighbor talimlerini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hatta biz bu grupta talimini çektik arkadaşlar. Gözümün ortasında göstereyim. Hello burada var. Çünkü arkadaşlar şuradan Hello gözüküyor. Bu arada film serisine de başlayacağız. Talimlerini size göstereceğim arkadaşlar. Öyle yani film serisine de başlayacağız. Süper serimizi de başlayacağız arkadaşlar. Talimlerini de size söyleyeceğiz. Minecraft, Happy, yani, yani bir sürü P U B G serisine bile, Brawl Stars'a bile her seri yani başlayacağız. Bütün oyunların serisini başlayacağız. Enderman Hide serisini kusura bakmayın da annemin telefonundan sadece başlayabilirim. Çünkü yani annemin telefonu iPhone, o yüzden Hide sekizde sizi indirebiliyor ama sadece birinci bölümünü oynayabiliriz. Yani benim de YouTube'a kanal açmam yani o yüzden imkansız arkadaşlar. O yüzden yine bu da burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu benim ikinci videom. Sizi özür dilerim. Az önce annem geldiği için kalabalık yerlerde yaptığım için özür dilerim. Bay bay, sizi seviyorum. Öptüm. Sizi seviyorum. Yine öptüm. Bay bay.